Hadi oğlum çık git.
Aracın motoruna giren fareye uzun süre dil döktü.
Hadi in aşağı. Hadi geldik. Hadi geldik oğlum. Hadi in oğlum. İn oğlum.
Konuşarak ikna etmeye çalıştı ama hiç kolay olmadı. İlginç olay Antalya'nın Kepez ilçesinde yaşandı.
İn aşağı. Arabamı çekişte düşürürsün sen ha. İn aşağı. Hadi.
Kızını okula bırakmak için ikametinden çıkan Erkan Sever aracıyla bir süre ilerledikten sonra aniden devir kaybı ve çekişinde düşme olduğunu fark etti. Aracın motor kısmındaki elektrik tesisatının kablolarında yıpranma olduğunu fark eden Sever, hava filtresinden gelen sesle hayatının şokunu yaşadı. O sırada bölgede görevli olan belediye temizlik görevlisinden yardım isteyen Sever, fareyi bulunduğu yerden çıkarmak için uzun süre çaba sarf etti. Bir değnek yardımıyla aracın hava filtresine sıkışan fareyi çıkarmaya çalışan Sever ve temizlik görevlisi o anları ve yaşadıkları hayreti cep telefonu kamerasıyla kaydetti. İkilinin uzun çabaları sonucu fare sıkıştığı yerden çıkarıldı.